AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, yaşanan depremler sonrasında siyaset yapanlara milletin sandıkta gereken cevabı vereceklerini söyledi. Baskil'de temaslarda bulunan Metin Bulut, ilçenin kapılarını afetzedelere açtığını söyledi.
AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, beraberinde AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Kadın Kolları Başkanı Burcu Tüver ve teşkilat mensuplarıyla Baskil'de kalan afetzede vatandaşları ziyaret etti. Metin Bulut ve beraberindekilerin ilk durağı AK Parti Baskil İlçe Başkanlığı oldu. Metin Bulut yaşanan depremlerden sonra siyaset yapanları eleştirdi. Bulut, acı üzerine siyaset yapanlara milletin sandıkta gereken cevabı vereceğini söyledi.
Ya gün siyaset yapma günü değil ki. Gün acı üzerine rant inşa etme günü değil ki. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bir yandan bir yandan bu yaraları sarmaya çalışırken bir yandan siyaset yapmakla e, yapan insanlarla mücadele edip enerjimizin, eforumuzun bir kısmını ona harcamak zorunda kalıyoruz. Gün dayanışma günü, gün siyaset günü değil. Siyaset yapanlara da bu millet cevabını göreceksiniz, sandıkta verecek.
Baskil'in yaşanan depremler sonrasında kapılarını afetzedelere açtığını anımsatan Milletvekili Bulut, gereken desteğin sağlandığını kaydetti.
Çaldık. Sayın Belediye Başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. İlk günden beri Baskil'e gelen binlerce kişinin derdiyle yakından ilgilendi. Hepimizi usandırdı. Yani kapılarımızı aşındırdı. Bakın dedi, Baskil bu kadar göç aldı. Şu anda bu kadar misafir ağırlıyoruz. Bizim misafiri hak ettiği gibi ağırlamamız lazım. O yüzden bizim elimizin güçlü olması lazım dedi. O konuda da gereğini yaptı sağ olsun. Burada kaymakamlıkla organize bir şekilde biz e, evimize gelen hiç kimseye karşı mahcup olmamak için o günden bugüne e, elimizden geleni yapıyoruz. Huzurunuzda ben Sayın Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza e, çok teşekkür ediyorum.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, depremin ilk gününden itibaren ilçe merkezi ve köylerde afetzedeleri ağırladıklarını söyledi.
Depremin ilk on gününde yaklaşık elli elli beş bin insan Baskil coğrafyası altı mahalle altmış köy olmak üzere ağırladık. Bugün itibariyle de bunun yüzde ellisi halen ilçemizde, işte bağ bahçe evlerinde, ilçe merkezinde, TOKİ konutlarında ve ilçede hepiniz malum şu an kiralık ev bile yok. Yani ilçenin konutunun üçte biri boşken seç, e, depremden önce şu an artık kiralık ev bulunmuyor Sayın Vekilim. Böyle bir durumda. Köylerdeki bağ bahçe evleri hepsi dolu.
Teşekkür ederiz.
Ata baba e, dan kalan o kerpiç evler bir şekliyle e, şu an e, konut olarak kullanılıyor.
Kıymetli milletvekilimiz Sayın Oluyoruz. Hayırlı cumalar diliyoruz efendim. Cumanız mübarek olsun diliyoruz.
Biz de köyde, köyleri sık sık ziyaret ettik. Kadın kolları, il kadın kolları, ilçe kadın kolları başkanımızla beraber e, bir kısım geziye katıldık. Kendileri de gördüler, şahitler. Yani artık bir evde, köy evlerinde bile e, bir hanede, yani bir kişilik hanede iki hane, üç hanenin yaşadığını gördük. Şu an halen o devam ediyor.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım da depremler sonrasında siyasi kimliklerini bir kenara bırakarak millete destek olduklarını söyledi.
Sözlerimizin her bir harfine namusumuz gibi sahip çıkmak zorundayız. Burada öyle söyledik, öbür tarafta farklı söyledik, bir başka yerde farklı söyledik. Ne kimliğimize yakışır, ne kişiliğimize yakışır, ne de temsil ettiğimiz davamıza yakışır. Dolayısıyla biz bir söz söylediğimiz zaman o sözün sonuna kadar adam gibi arkasında durmak zorundayız. Zaman zaman parazit sesler size kadar da geliyor. Onlar bugün bizim için muhataplığımız değil. Çünkü bugün ülkemiz çok zor şartlardan geçerken siyaseti bir kenara bıraktık. Önce insan dedik, insana dokunmak dedik ve bunu yaptık. Bizler de Elazığ Teşkilatı olarak genel merkezimizin bizi görevlendirdiği ile, ilçelere, beldelere gittiğimiz zaman rozetlerimizi kapattık. Nereden geldiğimizi söylemedik. Sadece şehrimizi söyledik ve Cumhurbaşkanımızın selamını söyledik. Çünkü bugün o gündü. Yani siyaseti bir kenara bırakıp dokunmanın en üst seviyede yapılması gereken bir gündü. Bunu yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Siyaset mi? Vallahi siyasetin alasını biliriz, yaptık, yapmaya da devam ederiz. Ama zamanı gelince o kenara bıraktığımız siyaset bizim her zaman için zaten yanı başımızda duruyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut ve beraberindekiler daha sonra Baskil esnafı ile bir araya gelerek sorun ve talepleri dinledi.
Ne var ne yok abi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsın? Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Alaaddin abi hayırlı işler abi.
Misafir hiç yok.
Bugünlerde.
Vallahi Allah keşke de vermeyeydi.
Ee, eyvallah.
Oturmaya gelirlerdi.
Biz var ya, biz diyorduk var ya Baskil'de, e, Malatya'da Sayın Vekilim yetmiş binin üzerinde Baskil'de var, işte bunun bir yüzde yirmisi falan Baskil coğrafyasında ikametgah sabit olsa derdimizi anlatalım. Şimdi üç ay dört ay boyunca bunlar bu coğrafyada hizmet alıyor. Ama var ya gidiyoruz işte geliyoruz size diyoruz açıyor tak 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 Bilal Uşağı. Şu an üç bin insan yaşıyor, iki bin insan yaşıyor. Sistemde yüz yetmiş nüfus görünüyor.
Sen gel, ben bölgedeyim.
Yok. Yok olmaz olmaz.
on sekiz gündür bölgedeyiz.
Öyle şey öyle olmaz. Öyle siyaset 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 ince ince bir şeydir.
Olmaz olmaz, haklısın. Aynen öyle, haklısın.
Diyor ki Türkiye battı, diyor ki fazla büyütmeyin ya, böyle bir şey yoktur.
Nasıl büyütmeyin, nasıl, nasıl?
İnanmayın diyor. İnanmayın diyor.
Ben Hatay'a gittim. Hatay'ı gezdim. Ben AK Parti milletvekiliyim ha.
Ya işte, işte Allah razı olsun. Kim, kim hakkımızdan hayırlısı Allah onu.
E onu söyleyeyim. Olay çok büyük. Büyük. Bak ben size söyleyeyim. Kılıçdaroğlu gerçeği söylemiyor.
Acı çok büyük, olay çok büyük.
Ama diyor büyütmeyin, böyle bir şey yoktur diyor.
Ha, Hatay yerle yeksan olmuş. Adıyaman yerle yeksan olmuş. Allah'a hamdolsun. Elazığ'ımızda hiçbir şey yok. Yani çok şükür bu konutları yapmamış olsaydık belki yine bizde de aynısı olurdu. Malatya Allah'a hamdolsun can kaybı bu enkaza rağmen çok az. Malatya'da bina kalmamış ya. Malatya'da
Hep Malatya'da gelmiş.
on beş gündür ben Malatya'da çalışıyorum. Koordinasyonda çalışıyorum. Yani nasıl bir şey yok ya? Öyle bir şey olabilir mi ya?
Siz kendi işittiniz. Söyle, söylemediniz.
Eyvallah.
Söyle, söyledi.
Aynen öyle. Çok, çok haklısın.
Hiçbir şey yok, inanmayın diyor. Böyle bir şey bir şey yoktur. Fazla büyütmeyin diyor.
Eyvallah. Başvuru yapın, bir daha gönderelim. Ben de on beş gündür Malatya'da çalışıyorum. Ee, biraz yorumcu kolay gelsin inşallah. Eyvallah. Hep birlikte aşacağız inşallah. Baskil size açık, evimiz size açık, imamımız size açık. Eyvallah. Bugünler de geçecek.